Merhabalar kahve severler. Evet, güzel bir gün, güzel bir kahveyle başlar. Arkadaşlar, daha önce küçük çaplı videolar paylaştım. Gezip dolaştığım yerlerden sizlere kahveyle ilgili yapabileceğim, gösterebileceğim kadar bilgi ve şeyleri paylaşmaya çalıştım. Ama artık bunu biraz daha detaylandırıp sizlere daha güzel bir şekilde sunmak için bu tarzda videolar, çekimler yapıp sizlerle paylaşacağım. Bu çekimleri yaparken de burada güzel kahveler deneyeceğiz. Dünya genelinde özel çiftçilerden getirdiğim, gezdiğim ülkelerden topladığım özel kahveleri hem burada anlatacağız, hem deneyeceğiz. Hem de burada dönemsel olarak spor camiasından, ünlü ve influencerlardan misafirler davet edeceğiz. Konuklarımız olacak. O konuklarla da burada kahveleri deneyeceğiz, tadacağız. Onlardan yorumlar dinleyeceğiz. Ve tabii bu dönemde kamera arkasında arkadaşlarımız olacak. Onlar da bize kahveyle ilgili sorular yöneltecekler. Biz de onların sorularına cevap vereceğiz. Tabii umarım o dönemde arkadaşlarımızın soracağı sorular üniversitedeki sorular kadar zor olmaz. Zaten onlara zor cevap veriyorum. Bir de burada onunla uğraşmayalım. Kahve ülkelerini gezerken tabii ki sadece mızrak, yaprak mevzusu değil. Kabilelerin arasında bulunmak, farklılıkları görmek, güzel şeyleri, güzel kahveleri tatmak, o ülke kültürünü görmek, o ülkede yaşayan insanların ne zorluklarla bu kahveyi toplayıp bize fincana kadar getirdikleri, gerçekten bunların hepsini bilmek, görmek, yaşamak farklı bir deneyim. Ben de bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah yakında, bugüne kadar yaklaşık kendim kahve ülkeleri dışında bir 40-50 tane ülke gezdim. Kahve ülkelerini de 2026 yılının içerisinde hepsini gezmeyi hedefliyorum. Bir sonraki seyahatimiz Latin Amerika ülkeleri olacak. Oradaki kahveleri deneyeceğiz, oradakileri göreceğiz. Bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir gün, güzel kahveler diliyorum.